Aferin size. <laughs> Bu ilişki bitmiştir zaten. Mikro aldatma. Bugün yanımda yine ablam var. Böyle buğulu bir göz makyajı yapmak istedik. Yüz şekillerimiz ve renklerimiz çok farklı olduğu için ikimiz de nasıl duracak merak ediyorum. Makyaj yaparken bir yandan da son zamanlarda sosyal medyada gündem olan bir konu var. Onu sormak istiyorum sana. Mikro aldatma. Mikro aldatma nedir onu söyleyeyim. İlişki içerisindeyken taraflardan birinin işte e, minik minik böyle hani fiziksel olmadan aldatmalara okey olması nedir bunlar? Sosyal medyada birine işte bilinçli bir şekilde e, hoşlandığı için likelaması, ufak mesajlaşmalar, ufak tefek böyle sosyal medya flörtleri vesaire vesaire. Bunun gibi e, sırf adında fiziksel bir şey geçmediği için ya da bir örnek veriyorum date'e çıkılmadığı için bunun adını mikro aldatma yapmışlar. Bunun aldatma olduğunu kabul etmiyorlar ve bunu kabul eden bir kesim var ve uzun ilişkinin de sırrının bu olduğunu söylüyorlar. Aferin size. <laughs>
Bir insan neden bu türde bir ilişkinin devam etmesini diler? İşte biz bütün il- bunu bunu normalleştirmeye çalışıyorlar.
Bunun adı bu arada açık ilişkidir. Yani
Bir kere aldatma asla kabul edilmemesi gereken bir şey. Çünkü bu bir, bence bir psikolojik bozukluk. Ve bir insan bunu yaparsa bir daha yapar. Küçüğü büyüğü yok. Küçükle başlayıp büyüğe gider. E, affet beni, tekrar devam. Bunları görüyoruz. E, o yüzden bir kere zaten kabul edilmemeli. Yok hikaye beğenmeler. İşte ondan sonra yok fotoğrafına elim çarptı. Kuzenim beğendi, ben beğenmemiştim.
<laughs> kuzenim.
Siz bunlara göz yumup ilişkiniz uzun olduğunda içiniz rahat edecek mi? Ya da öyle uzun bir ilişkinin kime ne faydası olacak? Bu sadece şey o zaman bir başarı. Uzun bir ilişki yapabiliyorum demek.
Gerçekten seven bir insanın gözü bir başkasının fotoğrafını dahi görebiliyor mu? Ya benim şahsen göremez. O ilişki bitmiştir zaten.
Bu olay olduğu an neden ayrılmıyorlar? Bu mikro aldatmacılık oynayan insanlar yüzünden diğer üçüncü şahıslar yanlış bir olayın içinde kendini bulabiliyor. Çünkü o da bunun farkında değil, bilmiyor.
Harem kurmak istiyorlar.
Yani hayır hayır bu yedeklemek ne? Futbol oynamıyoruz. Ne?
Bu arada <laughs> senin de sözünü Flormar'ın şu tekli küllü kahve farı. Burada çok küllü durmuyor ama inanılmaz bir far ve çok uygun fiyatlı.
Ben sana bir şey soracağım.
Sor bakalım. Sor bakalım.
Karşındaki kişiden beklentin ne? İlk üç beklentin.
Saygı, sevgi tabii ki. Üçüncüyü tek bir kelimeyle sınırlandıramayacağım. Şu şekilde betimlemek istiyorum. Bu konuda o A noktasında, ben C noktasındayım. B'de buluşmayı isteyecek, B'de buluşmayı bilecek biri.
Çok güzel bir cevap.
Bu hem dudağa hem göze uygulanabilen kahverengi bir kalem. Amofta otuz dört numara. Bununla Flormar Sheer Up'lardan sıfır sıfır dokuz rengi. İnanılmaz bir lip combo oluyor gerçekten. Bu da böyle spontane bir video olmuş oldu. Böyle makyaj yaparken sohbet etmek hoşuma gitti açıkçası. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.